Merhabalar herkese. Dünya Şampiyonluğu maçında bugün 3. oyun vardı ve ilk iki oyunda skor 1.5 yarım Ding Liren'in lehineydi. Bugün beyaz taşlarda Gukesh, siyah taşlarda Ding var. Zaman temposu ikişer saat. Bakalım neler yaşanmış. D4 ile başlıyor Gukesh. At F6'dan sonra at F3, D5, C4 ile vezir gambiti E6 ile kabul edilmeyerek D5 desteklendi. C çarpı D5, E çarpı D5'te kırışmalı varyanta gidilmiş vezir gambitinde, kabul edilmeyen vezir gambitinde at C3 gelişiyor Gukesh, C6 ve vezir C2'den sonra da G6 hamlesi geldi. Şimdi fil F5 hazırlıkları var. Burada Gukesh en fazla oynanan, ustalar arasında en fazla oynanan fil G5 hamlesi yerine çok daha nadir bir hamle olan H3'ü tercih ediyor ve şimdi Ding Liren filini F5'e gelişirken ver veziri dedi. Vezir B3, B7'ye doğru bakışlar var. Hemen Ding Liren burayı vezir B6 ile karşıladı ve vezirler şu anda birbirine doğru bakış atmakta. G4 hamlesi geliyor burada Gukesh'ten ve ver diyor fili. Şimdi fil çok önemli. Bu an çok önemli çünkü fili nereye oynayacaksınız? Hani fil E4 bir seçenek, fil E6 bir seçenek ya da Ding Liren'in yaptığı gibi öncelikle bir vezir çarpı B3, A çarpı B3 ile vezirleri kırışıp ardından fili C2'ye gitmekte bir mesele. Ding Liren burada tabii ki süre farkına bakarsanız şu anda Gukesh'in bir hazırlığı var ama Ding Liren en doğru varyantı oynuyor bilgisayara göre ve B3'teki piyona saldırısı var ve Gukesh hiçbir şey olmamış gibi fil F4'te devam ediyor. Yine hızlı bir hamle yaparak devam ediyor. Hala Gukesh'in açılış hazırlığında olduğumuz belli. Peki bedava piyon var. Niye almadı bunu Ding Liren derseniz fil çarpı B3 hamlesinden sonra at D2 var. At D2'ye fil C2 dönersek kale C1. Şimdi fil buralara zaten oynayamıyor. Buraya oynayamıyor, buraya oynayamıyor. Fil E4'e de F3 ile birlikte bu file veda ediyoruz. Bu yüzden fil o piyonu aldıktan sonra C4'e dönmeli ama at çarpı C4, D çarpı C4 hamlesinden sonra da burada beyazların E3 gibi bir hamlesi var. Beyazlar çok aktif piyonu verdi ama şimdi geri alabilir. Eğer siyahlar bunu savunmaya kalkarsa da ortalık gerçekten karışık. Çünkü fil G2 ile birlikte buraya saldırı olabilir. At çarpı B5. Hatta at çarpı B5'i direkt de alabiliyorum. Çünkü C çarpı B5 alınırsa fil G2'den sonra A8'deki kaleyi kurtarmanın herhangi bir yöntemi kalmıyor. Böyle durumlar var. Beyazlar bir anda çok aktif bir konuma gelebilir fili kurtarma uğruna. H5 hamlesi geliyor Ding Liren'den. Ding Liren ne yapıyor? Bu G4 piyonu benim için sıkıntı diyor. F5 karesine hakim olduğu için ben filimi F5 karesine dönmek istiyorum diyor. Kale G1 hamlesiyle hem buradaki açmazlardan kaçıldı hem de G4 desteklendi. H çarpı G4, H çarpı G4'ten sonra Ding Liren'in hamlesi at BD7. Şimdi yine fil B3'leri hep aynı varyantlar vardı ama artık Gukesh'in hamlesi at D2 ile B3'ü savunmak oluyor ve fil artık yavaş yavaş sıkıntılarda. Buraya gidemiyorum, buraya gidemiyorum, buraya gidersem F3 var, buraya da gidemiyorum. Bu filin oyun kaderi, oyunun kaderi anlamına gelecek. Şimdi Ding Liren'in hamlesi ise kale G8.
Ding Liren ne yapıyor? Buradaki fil düşecek. Ding Liren kale G8 oynuyor. Olay şu. Eğer kale C1 ile beraber bu fil istenirse G5 hamlesi. Sen fili istiyorsan ben de fili istiyorum diyecek burada Ding Liren ve beyazların en iyi hamlesi fili kaçmakmış veya fil çarpı G5 kale çarpı G5 ile de devam edilebilir. Fakat bu varyanttan sonra da gördüğünüz gibi G4'e bir baskı var. Fili geri kaçtıktan sonra beyazlar da filini işte geriye doğru kaçabiliyor. Bu çaprazı açmak olay G5 sürüşü ve oyunun kritik anlarından bir tanesindeyiz. Burada beyazlardaki Gukesh G5 sürüyor. Bu rakibin G5'ini engelledi ama aslında bilgisayara göre bir hata. Çünkü rakip zaten bu fille alakalı dertlere sahipken F5 karesini siz rakibin eline veriyorsunuz. Süre olarak Ding Liren geride olsa da burada görüntü itibariyle bayağı rahatlamıştı Ding Liren. At istekte, at fili isteyerek kaçınca fil H2'ye döndü ve şimdi bu kalenin burada işi yok. Kale H8'e geri dönüyor ve açık hatta yerleşiyor. F3 hamlesi geliyor Gukesh'ten. Yani artık kale C1 gibi hamlelerin hiçbir iş yapmadığını söyleyebiliriz. Çünkü fil F5'e dönebiliyor basitçe ama Gukesh'in aklındaki plan şu: F3 ardından E4 ile yine ben bu file bir mezar oluşturacağım. Burada Ding Liren'in hamlesi at G7. Öncelikle H2'deki fil istekte. Fil G3'e kaçınca da işte oyunun en kritik anındayız. Fil F5 dönülebilir. Buna engel hiçbir hamle yok. Fil E7 yine oynanabiliyor. Fil E7'nin planı da biraz enteresan. Fil E7 oynandıktan sonra şunu söyleyebilirsiniz ya, E4 bizim filimiz düştü. Ne fil E7'si? Şimdi buradaki olay fil çarpı G5 ile birlikte geliyor. Çünkü eğer kale C1 ile birlikte kale çarpı C2 istenirse olay fil çarpı D2 şah çekiliyor ve şah çarpı D2'den sonra fil çarpı B3 ile o D2 atını kaldırıp bunu yapabiliyordu Ding Liren. Fakat Ding Liren'in buradaki hamlesi kale H5. Tabi burada artık zaman baskısı da biraz devreye giriyor. Ding Liren buraya kadar iyi bir açılış oynadı ve rakibin hazırlığına karşı iyi tepkiler verdi ve bir şekilde rahatlamıştı G5 hamlesinden sonra. Fil F5'e dönebilirdi. Belki en başta fil buraya girmeden E6'ya da gidebilirdi. Fakat şimdi bu kale H5 hatasından sonra E4 hamlesiyle birlikte artık bu fil mezardan kolay kolay çıkamayacak. D çarpı E4 alıyor burada Ding Liren. F çarpı E4 hamlesinden sonra da at E6 geliyor. At E6, at çarpı D4 hamlesiyle birlikte C2 savunmak demek ama ya böyle C2'yi çıkartamadıktan sonra D4'teki atla da savunmak çok, çok mümkün değil. Çünkü oraya da saldırı gelecek. Şimdi beyazlar bir tane doğru hamlesi var. O da kale C1 hamlesi. Gukesh de onu yapıyor. Benim D4'üm isteniyor. Ben niye D4'ü savunmuyorum derseniz tabii ki enteresan şeyler var. Mesela fil F2 oynayıp bu D4'ü savunup ardından kale C1 oynamak isterseniz at F4 gibi hamleler var. Yani olay artık fil ve atı bir şekilde uyumlu bir şekilde oradan çıkarmaya veya kırışmaya zorluyordu bizleri. Bu yüzden böyle hamleler oynanmadı ve Burada kale C1 hamlesi Gukesh'ten geldi. Kale çarpı C2 isteği var. Fil buraya gitmiyor. Buraya da gitmiyor. At çarpı D4 ile birlikte at fili savundu ama fil F2. Ver atı, ver fili. Ne olacak? Ne olacağı? Fil G7 ile beraber, fil C5 ile beraber de savunuluyordu. Şimdi Gukesh'in bu artık aleti kazandığını görüyoruz ama şöyle bir durum var. Yani Ding Liren bunu nasıl oynuyor? Fil çarpı D4 alındıktan sonra fil çarpı D4 almaya amaçlıyor burada Ding Liren ve şimdi kale çarpı C2 alınamaz çünkü önce G1'deki kaleyi kaçmak lazım. G1'deki kale kaçılırsa da buradaki hamle fil çarpı B3. Fil çarpı B3 hamlesi at çarpı B3 fili kaybetti. Fakat fil E3 hamlesinden sonra da G5'teki piyonu alabiliyor ve kalan tahtaya bakarsanız kaybettiği file karşılık 3 tane piyonu var Ding Liren'in. Ding Liren'in hesapladığı konum bu. Fakat burada Ding Liren'in kaçırdığı bir hamle daha var. At E2. At E2 hamlesi çok garip çünkü biz bu file özenle bir mezar ördük. Ve o mezarı bozuyoruz. Ama şimdi D4'teki ata bir saldırı var. Ve D4'teki ata çifte saldırı olduğu için D4'teki at daha da fazla istekte. C2 atı, C2'deki fil zaten baskıda kaldı. Yani fil D3 gibi bir hamle oynanırsa D4'teki taş boşta kalacak. Bu yüzden artık Ding Liren bu taşı kaybettiğinin farkında. Fil çarpı E4 de alabilirmiş. Yine beyazın üstünlükleri var. At çarpı B3 almaya karar veriyor burada Ding Liren. At çarpı B3'ten sonra kale çarpı C2 ve at çarpı D2 ile Ding Liren ufak bir tuzak atıyor rakibine ve tahtayı saydığımızda Ding Liren filini kaybetti. Bu C2'deki fil oyunun gerçekten kaderi oldu ve iki piyona karşılık o fili vermiş oldu Ding Liren. Gukesh çok üstün. Ding Liren'in planı şu. Kale çarpı D2 alınırsa at E5 oynayacağım. Şimdi at F3 çok güzel bir çatal isteğiyle geliyor ve kale G3 en mantıklı savunma hamlesi gibi ama buna da kale çarpı G5 hesaplıyor Ding Liren. Kale çarpı G5'e at F3 ile yine çatal olacağı için fakat Gukesh'in buna da doğru hamlesi var. Şah çarpı D2. Şah çarpı D2'den sonra yine at E5, at F3 ile çatal var ama at D4 ile o çatal engelleniyor. Şimdi saldırı at açmaza alındı ve yine at F3'lere dikkat etmek lazım ama hemen Gukesh şahını kaçtı. Kale H2 açmazdan bol bir şey yok. Siyah taşlar bir anda oyuna girdi ama artık alet geride ve buradaki baskı, buradaki açmaz ve buradaki baskı taş istiyor. Fakat fil G2 ile orası da engellendi ve oyunda artık A6 hamlesiyle Ding Liren bu konumu oynayacağız diyor. Tamam, taşlarımı yerleştirdim. E4, E5'teki atım kuvvetli. Kale H2'de bir baskı yapıyor. Bu kalem D hattında. Yani gerideyim ama oynayacağım. 11 dakikada süresi var ve 12 hamle yapması lazım bu sürelerde Ding Liren'in 40. hamleye ulaşmak için. Burada Gukesh'in hamlesi B3 olmuş ve kale D7. Gukesh, Ding Liren daha fazla bir şey yapamaz. Gukesh ise bazı kararlar vermeli. Burası o kadar da kolay bir konum değil. Hemen anlatalım. Fil G3 hamlesi gözünüze çarpıyordur. Ver kaleyi, ata da basıyorum. Yani çok güzel bir H2'den kaleyi kovduktan sonra iyi bir olay varmış gibi görülse de kale çarpı G2 hamlesi var ve kale çarpı G2'den sonra kale çarpı D4 alınabiliyor. Bir anda iş diğer tarafa doğru dönebilir ve materyal kaybı olabilir. Kaleye iki alet şeklinde. Peki fil G3 olmuyorsa at F3 gayet yine normal görünen bir hamle ama bunun da hesabı biraz yine karışık. Çünkü at çarpı F3 alınacak. Şimdi fil çarpı F3 alındıktan sonra kale F2, şah F2, fil D4 ile şiş atılıyor. Şah kaçtıktan sonra aldık aldık ve yine kale D3 hamlesiyle bu sefer bir tane daha piyon kırpmış olacaktı burada. Siyahlar 3 piyona fil konumu yine oynanacaktı. Bu oynanmıyor. Geriye dönelim. <clears throat> At F3'ten sonra şah F3'e bakabiliriz. Şah F3'e baksak da direkt kale D3 hamlesi var ve bu sefer de yine B3 piyonunu kaybettiğini görecektik beyaz taşların. O yüzden ve bir başka varyanta bakalım isterseniz. Kale D2, yani burayı destekleyeyim, ardından devam edeyim. At F3 tepkilerine karşı biraz daha sağlıklı bir hamle, varyant oynanabilir gibi görünse de burada da siyahların tercihi C5 ile bu ata saldırmak. At F3 dönülemiyor. Çünkü at çarpı F3 var. At çarpı F3'ten sonra şimdi kale çarpı D7 alınırsa eğer burada sizin G1'deki kaleniz de boşta ve şah çekerek geliyor. Böyle bir sıkıntı var ve eğer fil çarpı F3 gibi bir hamle alırsanız da kale F2 şah F2 kale D2 veya kale D2 şah D2 kale çarpı F2 ile bu sefer siyahlar bir anda üstünlüğü eline geçirebilirdi. Yani konum o kadar kolay değil. Kale D2'ler oynanmıyor, fil G3'ler, at F3'ler. Bazı taşlar, yani bu taş zaten buraya bağlı. Beyaz taşlar birbirine bağlı şekilde ama Gukesh en doğru hamlesini buluyor. Kale CC1. Kale CC1'den sonra inanın Ding Liren'in zaten yani oynayacak çok da fazla hamlesi yok. Bu taşlar iyi yerlerde fakat daha da ilerlemiyor artık. Daha fazla bir şey yapamıyor alet geri olduğu için. Sadece rakibinin yanlış yapmasını, hata yapmasını bekleyebilir. Ama kale CD1 hamlesiyle bu kez artık burayı desteklemiş durumda. Biraz önce çok anlattığım o kale D3 planları artık olmuyor. Bu yüzden at F3 planlarını uygulayabilir burada Gukesh ve şah E8 hamlesinden sonra fil G3 geliyor. Gördüğünüz gibi hem kale hem de file doğru bir baskı var. Ve Ding Liren'in süresi çok çok az. Kale H5'e kaçıyor burada Ding Liren. Şimdiki hamlede at F3. At F3 ile birlikte bu kaleler artı E5 baskısı. Bu kaleler değişilmek isteniyor. E5 baskısı da var. Kale çarpı D1 değil, at çarpı F3 almış burada Ding Liren ve 1 dakika 43 saniyesi var sadece. Şah çarpı F3 hamlesinden sonra evet, yani kale çarpı G5 alınabilir ama kale D7, şah D7, kale D1'den sonra beyaz taşların çok önemli bir aktifliği ve çok rahat bir hücumu olacak D7'deki açık şaha. Fil D4 hamlesi geliyor. Ding Liren 1 dakikası kala G1'deki kaleye saldırıyor ama kale H1'den sonra artık Ding Liren'in umutları bitmiş durumda. Çünkü Yapacağı hamleler çok fazla sıkıntı yaratıyor. Yani kaleleri değişirse oyunu kaybedecek artık. Çift fil bir anda devreye girecek. Bütün baskısı tahtadan kalkmış durumda. Diğer tarafta sadece 1 dakika süresi var ve bu 1 dakikada 6 hamle yapmalı. Ding Liren burada kaleleri değişmek yerine kale çarpı G5 alıyor ama buna da Gukesh'in çok güzel bir cevabı var. En doğru hamle fil H3. Fil H3'ün olayı şimdi bir tarafta beyazlar baskı altındayken şimdi siyahlar baskı altında kaldı. Buraya saldırı var, buraya saldırı var ve bir şeyler yapmalı siyah taşlar. Kaleyi buraya kaçamıyorum, buraya kaçamıyorum. Fili korumam için buraya kaçmam lazım ama ona da fil H4 ile gördüğünüz gibi şiş yemiş olacaktık. Bu yüzden burada Ding Liren F5 oynuyor ama oyunu kaybettiğinin farkında. 4 hamle daha yapması lazım ve sadece 5 saniye süresi kaldı ve şimdi Gukesh burada fil F4 hamlesiyle ver kaleyi deyince de dünya şampiyonluğu maçı 3. oyununda Ding Liren kale H5 oynarken süresi bitiyor ve mücadeleyi kaybediyor. Skora denge geldi. Maç baştan başladı diyebiliriz. Skor 1.5-1.5 oldu. İlk oyunu Ding kazanmıştı. Bugün ikinci oyundaki beraberlikten sonra bugün Gukesh kazandı ve skor 1.5-1.5'a geldi. Burası zaten kayıptı. Ding'in süresi bitmese de 37. hamlede süresi bitti. Bitmese de zaten fil çarpı F5 hamlesiyle mücadeleyi kaybedecekti. Çünkü kale H1 alırsa fil çarpı D7 şah çekip şah çarpı D7'den sonra kale H1 ile kale öne geçiyor. Başka bir hamle de yok açıkçası. Çünkü bu fili alırsanız H5'teki kale boşta kalacak. Bir şekilde materyal geride kalacaktı. Kaleyi başka bir yere oynasanız, kale H7 falan yapsanız zaten fil çarpı G6'larla yine materyal kaybediyordunuz. Gukesh iyi bir açılış hazırlığı yaptı. G5 hamlesi çok bence sıkıntılı bir hamle ve Ding Liren yani C2'deki fili dönmek istemedi. O C2'deki fil oyunun kaderini çizdi. Dünya şampiyonluğu maçında yarın dinlenme günü ama 29 Kasım'da 4. oyunla saat 12'de yine burada buluşalım. Hoşçakalın.